Merhaba, ben BeePull ekibinden Hakan Aktan. Biz arı sağlığını koruyan, görüntü işleme ile arı sütü üretimi ve larva transferi yapabilen kovan sistemi üzerinde çalışıyoruz. Ülkemiz arıcılık bakımından çok zengin bir ülke. Dünyada en fazla bal üreten ikinci ülkeyiz. Fakat arı sütü üretiminde bu söz konusu değil. Biz dünyadaki arı sütünün sadece binde beşini üretebilmekteyiz. Peki arı sütü baldan altmış kat kadar daha değerli olmasına rağmen neden ülkemizde bu kadar az üretilmekte? Çünkü arı sütü üretmek çok zor ve maliyetli bir iş. Resimde gördüğünüz Kadir amcanın iki yüzden fazla kovanı bulunmaktadır. Bu kovanları hem bal üretiminde hem de arı sütü üretiminde kullanabilmek için bazı adımlar atması gerekiyor. Öncelikle her gün erken saatlerde bu on iki farklı işlemi tekrarlaması gerekiyor. Bu cidden zor bir iş. Ayrıca altı kişiden oluşan bir ekip kurarak hasat odası oluşturmakta. Hasat odasında ise yarı şeffaf olan bir nokta beş milimle bir nokta sekiz milim arasındaki sağlıklı lavraların ayırt edilerek günde üç binden fazla lavra aktarımı ve iki binden fazla arı sütü hasadının yapılması gerekiyor. Bu çok dikkat isteyen ve çok emek gerektiren bir işlem. Doğru larvaların aktarılamadığı bu durumlarda ise arı ölümleri ve ciddi maddi kayıplar yaşanmaktadır. Biz bu sorunları çözebilmek için bu projeyi geliştirdik. Sahada yaptığımız çalışmalar ve arıcıların ihtiyaçları neticesinde kullanımı çok basit ve tek bir arıcıyla arı sütü üretimini mümkün kılan bir tasarım geliştirdik. Arıcının tek yapması gereken kovanları uygun bölmelere yerleştirmek ve, e, başlama tuşuna basmak. İşte bu kadar basit. Görüntü işleme teknolojisi sayesinde en uygun ve sağlıklı lavralar seçilerek uygun yüksüklere aktarılır. Böylelikle, e, arı ölümlerinin önüne geçer ve yüzde yetmiş ikiye varan zaman tasarrufu sağlamış oluruz. Kovanlar arası petek aktarım sistemimiz sayesinde arıcıların kovanlara hiçbir müdahale etmeden ve kovanların kapaklarını açmadan peteklerin aktarılmasını sağlıyoruz. Böylece en uygun ısıda en yüksek verimlilikle petek aktarımını en hızlı şekilde gerçekleştiriyoruz. Geliştireceğimiz kendinden arı sütü sağımı yapabilen petekler sayesinde en verimli şekilde arı sütü sağımını gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Baştaki Kadir amcayı hatırlarsınız. Eğer Kadir amca bizim projemizi kullanırsa yılda elli kovanla yetmiş beş bin T L'ye varan ek gelir elde edebilecek. Pazara baktığımızda Türkiye dünyanın en çok kovana sahip ikinci ülkesi. sekiz milyondan fazla kayıtlı kovan, seksen binden fazla kayıtlı işletmemiz bulunmaktadır. Dünyaya baktığımızda ise altmış dört milyondan fazla kovanın olduğu tahmin edilmektedir. Bizim hedefimiz ürünlerimizin yüz binden fazla kovan üzerinde kullanılıyor olması.
Hedef kitlemiz özellikle yüz ve daha üzeri kovana sahip profesyonel arıcılar oluşturmaktadır. Arıcılarımız ve arılıkların farklı ihtiyaçlarına göre tasarladığımız modüler e, tasarım farklı kombinasyonlarda modüler olarak ayrı ayrı satılabilmektedir. Hedef kitlemize ulaşma stratejimiz ise Lyson ve Apimaya gibi büyük arıcılık firmaları üzerinden on altı farklı ülkede aynı anda satış üzerinedir. Rakiplerimize baktığımızda doğrudan bir arı sütü üretim makinesi bulunmamaktadır. Fakat arıcıların bu sorunları çözmek için kullandığı farklı makineler bulunmaktadır. Örneğin larva aktarımı için Bion, petek taşıma ve kontrol için Smart Hive, e, kovanların takibi için BeeWise ve arı sütünün sağımı için vakum yöntemli Lega kullanılmaktadır. Yol haritamıza kendi arılığımızda da yaşadığımız üretim sorunlarından yola çıkarak başladık. Öncelikle Maybir ve Ordu Arıcılık Birliği gibi büyük arıcı birliklerini ziyaret ettik. Ardından arıcılık ürünü üreten Apimaya gibi firmalarla görüştük. İTÜ Çekirdek bünyesinde prototipimizi geliştirdik ve önümüzdeki yıllarda teknolojiyle arıcılığı birleştirerek yeni ürünlerimizi üretmeye devam etmeyi planlıyoruz. Ekip üyelerimiz ben Hakan Aktan, imalat mühendisi, bilgisayar mühendisi ve amatör bir arıcıyım. Ekip arkadaşım İbrahim Kaplan, bir makine mühendisi ve ekip arkadaşımız Doktor Sedat Sevin alanında uzman bir biyologtur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.